Gece üç buçukta kalktım. Saat beş otuzda servis geldi. Artık Ankara'ya gitmek için yola çıkmıştık. Serviste yeni arkadaşlarla tanıştım. Hepsini çok sevdim. Nihayet Ankara'ya gelmiştik. İlk durağımız Anıtkabir olmuştu. Bir sonraki durağımız Havelsan oldu. Simülasyon odalarına girdik. Ben F on altı uçağının simülasyonunu kullandım. Gezinin başında bedenimi sarmış olan heyecan yerini mutluluğa bıraktı. Bizlere bir konferans verdiler ve kafamızdaki soru işaretlerinden kurtulmuş olduk. Bizlere hediyeler verdiler. Daha sonraki durağımız ise Aksaray oldu. Bahçesi çok geniş ve bakımlıydı. Dışarıdan görünümü görkemliydi. İçerisi de çok büyüktü. Sayın Cumhurbaşkanımız köşkte değildi. Genel Sekreter Yardımcısı Metin Kıratlı ile konuştuk. Genel Sekreter Yardımcısının hemşehrimiz olması bize ayrı bir gurur verdi. Burayı da gezince Ereğli'ye dönüş yolunu tuttuk. Bu gezi sayesinde Ankara'ya gittik. Bizim için bu geziyi düzenleyen Anadolu Ereğli Güç Birliği Derneği'ne ve Başkanı Hızır Doğru'ya, Aksaray'da bizleri ağırlayan Metin Kıratlı'ya teşekkürlerimi sunuyorum. Bu geziyi ömrüm boyunca unutmayacağım.